Herkese merhabalar. Bugün sizlerle iğne oyasına zürafa modelinin nasıl yapıldığını paylaşacağım. İğne oyası başörtü kenarlarında ve havlu kenarlarında kullanılabildiği gibi hoş ve zarif takıların yapımında da kullanılan bir örgü tekniği. Bu tarz takıların nasıl örüldüğünü sizlerle ilerleyen videolarımda paylaşacağım. Fakat bugün yeni başlayan arkadaşlar için zürafa tekniğini göstereceğim. Bunun için ipliğimi iğneme geçiriyorum ve ipliğimin ucunu kumaşımın üzerine yerleştiriyorum. İğnemi kumaşıma batırıyorum. İpliğimin ucu iğnemin üzerinde kalacak. Altta kalan çift ipliğimi alıp iğnemin etrafından soldan sağa doğru iki kez doluyorum ve iğnemi çekiyorum. Düğümümü sağlamlaştırırken elimle bastırarak daha muntazam olmasını sağlıyorum. Biraz ileriye tekrar iğnemi batırıyorum. İpliğim yine iğnemin üzerinde kalıyor. Altta kalan çift ipliğimi iğnemin etrafından iki kez doluyorum ve iğnemi çekiyorum. Düğümümü sağlamlaştırıyorum. Tekrar kumaşıma iğnemi batırıyorum. Bu iplik her zaman iğnenin üzerinde kalıyor. Alttaki ipliğimi iki kez doluyorum ve iğnemi çekiyorum. Zürafa modeli başörtü ve havlu kenarlarında yapılacak modeli temel oluşturmak için kullanılan bir model. Fakat bu temel düğüm tekniği iğne oyasındaki tüm modellerde kullanacağımız bir teknik. Bu yüzden zürafa modelini örmeye alıştığınız zaman iğne oyasındaki diğer modelleri yapmakta hiç zorlanmayacaksınız. Zürafa modelini yaparken mümkün olduğunca eşit aralıklar bırakmaya özen gösterin ve ipliğinizin içinde kalan bombeyi de yine elinizden geldiği kadar eşit tutmaya çalışın. Başlarda belki bunda biraz zorlanabilirsiniz ama pratik yaptıkça buna çabucak eliniz alışacaktır, emin olun. Videomu beğendiyseniz beğen butonuna tıklamayı ve bu tarz videolar görmeye devam etmek istiyorsanız kanalıma abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere, hoşça kalın.